Otmar! Otmar!
Vay! Kim gelmiş? Aslan oğlum gelmiş benim.
Baba!
Ne yaptınız Ayten?
Kan verdi işte Selim. Testleri bekliyoruz. Akşama doğru alacağız. Sana bir uğrayalım dedik. Çok terlemişsin.
Çalışıyoruz. Terleyeceğiz tabii. Selim. Hadi gel binelim dönme dolaba.
Hı? Bugün mü?
Ne? Şimdi. Söz vermiştin. Korkmak yok demiştin.
Korkmuyorum da.
Karnı aç çocuğun, bir şeyler yesin önce.
Yesin tabii. Ne alayım aslanıma?
Tost, kaşarlı ama.
Tamam. Yanına gazoz?
Olur.
<laughs> Ayakta kalmayın böyle. Arif abinin odasına geçin.
Yok mu Arif abi?
Yok, çarşıya indi.
Tamam.
Aslan oğlum benim. Al bakalım.
Sağ ol baba.
Afiyet olsun aslanım. Sen de yeseydin bir şey Ayten.
Sağ ol, canım istemiyor.
İyi ya. Siz oturun burada, benim işim var daha az bir şey.
Arif abi gelirse ayıp olmasın.
Olmaz olmaz. Baba adamdır Arif abi, bir şey demez. İşim bitince gelip alacağım seni bak. Dönme dolaba bineceğiz, tamam mı?
Tamam baba.
Söz mü?
Söz.
Rahatsız olmayın. Allah aşkına otur sen de Ayten.
Sağ olun Arif abi.
Ne demek ya? Aslan parçası? Sen nasıl oldun?
İyiyim.
Doktor doktor dolanıyoruz işte. Çare arıyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Selim, baban dışarıda. Git bir bak istersen ha.
Gideyim mi anne?
Git oğlum, git tabii.
Hadi. Özledin mi beni?
Evet ama burada olmaz.
Neden olmazmış?
Otmar dışarıda, görmüyor musun?
Bırak çalışsın dışarıda.
Görür bizi.
Göremez. Ayna camlar bunlar. Gel.
Oğlum.
Baba.
Annen nerede oğlum?
İçeride onlar. Arif amcayla konuşuyorlar. Hadi dönme dolaba binelim. Korkmayacağım söz.
İçerideler mi? Selim. Burada bekle sen oğlum. Ben hemen geliyorum.
Ödüm kopuyor. Bir gün bir yakalanacağız. Otmar da mahvolacak, biz de.
Otmar Efendi onu hapse girmeden önce düşünecekti. İnsan akıllı olacak biraz.
Otmar kim, akıl kim? Dikkat etmedi, hepimizin başını yaktı. Biz ne olacağız hiç düşünmedi.
Düşünmedi tabii. Ama ben vardım yanınızda yavrum. Kış gecesi kim ısıttı yatağını, kim doyurdu oğlanın karnını?
Hakkını ödeyemem. Sen olmasan bitmiştik.
Lan!
Dur Otmar dur, bildiğin gibi değil.
Delirtmeyin lan beni!
Oğlum kendine gel.
Namusumu emanet ettim lan sana. Abi dedim lan sana.
Otmar, gözünü seveyim yapma. Biz uyduk şeytana, sen uyma.
Şeytan sensin be. Sensin. Bana mı sıkacaksın lan? Bana mı? He? Bana mı?
Otmar!
Allah belanızı versin. Selim. Selim burada dur oğlum. Buradan ayrılma, tamam mı? Babaannen gelip seni alacak. Burada dur.
Tamam baba.
Bana bakın. Mahmut.
Buyur Hikmet abi.
Polisten önce bulacağız Otmar köpeğini. Bulup kanını bize akıtacağız. Kardeşime kıymak neymiş göstereceğiz ona. Anladınız mı?
Tabii abi. Emrin olur.
Adam dikin Otmar'ın anasının evine. Gireni çıkanı gece gündüz kollayın.
Adamımız Otmar Polatlı. Ayten karısı. Arif de Luna Park'ın sahibi.
Neymiş durum? Çevredekiler ne diyor?
Otmar 6 ay önce hapisten çıkmış. Luna Park'taki bir kazadan dolayı almış cezayı. Yaralılar falan olunca.
Luna Park çalışanlarının ifadesine göre Otmar hapisteyken Ayten'le Arif sık sık burada bir araya gelirlermiş. Oturup konuşurlarmış. Ne konuşuyorlarsa günahları boynuna.
Ne konuştukları belli.
Bekleyin burada. Otmar'ın annesi. Torununu alıyor.
Arif'in abisi de burada. İfade için merkeze gelecekler bizimle.
Güzel.
Rıza Baba, savcının da işi tamam. Cesetleri adli tıba sevk edelim mi?
Edelim.
Otmar'ın gidebileceği yerlere ekip yönlendiriyoruz Rıza Baba. Bence ev telefonunu dinlemeye alalım. Otmar kaçak ama oğluyla görüşmek isteyebilir.
Haklısın. Hemen halledin o işi.
Hı hı.
Buyurun. Merkeze alıyoruz.
Tamam.
Evin önündeyiz Hikmet abi. Bir hareket yok daha.
Tamam. Ayrılmayın oradan. İlla ki gelecek o köpek oraya. Ya gelecek ya da haber verecek.
Tamam abi.
Bagajda kaçırmaya çalışmış yeğenini ha?
Ya memlekette deliden bol bir şey yok ki anasını satayım.
Savcılık yardımla yataklığı vermiş tabii.
Hem de anında.
Takibi bırakmamakla iyi yapmışsınız.
Sağ olun başkomiserim.
Harika iş çıkardınız, aferin.
Sağ ol Rıza baba.
Amirim.
Efendim?
Otmar evi arıyor.
Ne?
Hoparlöre versene sesini.
Uydum şeytana işte ana. Dayanamadım onlara öyle görünce. Kaldıramadım. Nasıl konuştuklarını bir duysaydın.
Ah evladım ah. Yaktın yine başını, yaktın.
Tamam artık ana, tamam. Selim orada mı? Oğlumun sesini duyacağım ana.
Burada veriyorum.
İşte bu. Yerini tespit edebiliyor muyuz Otmar'ın?
Biraz daha konuşması lazım. Arıyorum.
Baba!
Aslan oğlum. Nasılsın oğlum?
İyiyim baba. Sen neredesin?
Bir işim çıktı oğlum. Gitmek zorunda kaldım. İlaçlarını aldın mı oğlum?
Aldım. Ne zaman geleceksin baba? Çok özledim seni.
Geleceğim oğlum, geleceğim. Ama şimdi değil. Bir süre yokum. Babaanneni üzme, tamam mı oğlum?
Tamam baba. Baba, hani dönme dolaba binecektik? Hani söz vermiştin? Neden tutmadın sözünü baba?
Bineceğiz oğlum, bineceğiz. Babaanneni ver bana şimdi.
Tamam baba.
Alo.
Anneciğim.
Oğlum kaçamazsın biliyorsun, ne yapacaksın?
Biliyorum ana. Teslim olacağım zaten. Ama önce son bir işim var. Son bir iş.
Son iş neymiş oğlum? Korkutma beni Otmar.
Korkacak bir şey yok ana. Luna Park'a gelin. Hemen çıkın Luna Park'a gelin. Ben sizi orada bekliyorum.
Tamam. Ne yapacak ki Luna Park'ta?
Ne yapacağı belli. Çabuk olun hadi.
Neyin nesi bu?
Kadın bir yere gidiyor.
Çalıştır arabayı.
Babam bizi nerede bekliyor?
Gidince görürsün aslanım. Gidince.
Nereye gidiyor bu?
Bilmem.
Luna Park yolu değil mi bu?
Evet o yol.
Hikmet abi ara.
Söyle.
Fatma karısı almış çocuğu Luna Park'a gidiyor abi.
Ne Luna Park'ı ya? Emin misin?
Teslim olmayı düşünen biri için fazla mı telaş yapıyoruz acaba?
Tedbiri elden bırakmamak lazım. Sen yine de giy o yeleği.
Otmar'ı bilmem ama gittiğimiz yer pek tekin değil.
Doğru. Ölen Arif'in abisini görmedin mi Hikmet?
Yanında azılı adamlar.
Otmar sadece Luna Park'a değil, belaya gidiyor.
Arı yuvasına çomak sokmaya.
Baba, babacığım.
Selim. <laughs> Oğlum aslanım.
Baba, babacığım. Neden burada buluştuk baba?
Bir sözümüz vardı, hatırladın değil mi? Baba oğul, ikimiz. Şöyle ağız tadıyla ikimiz bir dönme dolaba binemedik seninle. Aslanım.
Baba, kapalı burası. Hiçbir şey çalışmıyor.
Ben çalıştıracağım oğlum, sen merak etme.
Otmar, ne işin var lan burada?
Çekil lan yolumdan, çekil, çekil.
Ne yaptın sen oğlum, ne yaptın?
Yok bir şey anne, yok bir şey. Gel sen.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Bu başımıza gelenlere bak.
Korkmuyorsun değil mi?
Sen yanımdayken korkmam baba.
Aferin sana. Hadi bin. Geç anne sen de.
Ay.
Kalın burada. Hiç çıkmayın, tamam mı? Ne olursa olsun hiç çıkmayın.
Tamam baba.
Tamam, tamam yavrum, tamam.
Kıpırdamayın.
Kaldır elleri. Polis dur. Kıpırdama.
At silahını.
Polis.
Kaldır kaldır. Yat yat yat. Geç kenara geç.
Yat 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 yat.
Yat dedim. Bırak silahı. Bırak. Bırak. Tamam. Geç diyorum.
Tamam. Kıpırdama. Yat. Ellerini kaldır. Yat yere.
Hadi.
Tamam.
Aç bacağını aç.
Hadi hadi.
Al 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 çabuk çabuk.
Toparlayın adamları çabuk çabuk. Tamam efendim.
Alın şunları alın.
Hadi
hadi daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Otmar!
Oğlum aslanım.
Baba.
Gel. Oğlum aslanım.
Teslim ol.
Teslim olacaktım abi.
Biliyorum. Biliyorum.
Hadi gel buraya hadi.
Bir dakika. Rıza baba.
Tamam. Alt tarafı birkaç dakika. Kıyamet kopmaz ya.